Hocam U19 Ligi 3 maçtan 7 puan, 2 galibiyet, bir beraberlik.
Evet.
Bugün de 3-1 net bir galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Evet, lige iyi başladı. Skor olarak iyi başladı çocuklarımız. Tabii biz her zaman şunu söylüyoruz. Şimdi de onu söyleyeceğiz. Biz sonuçlara, tabii ki sonuçlar önemli, önemsiz dersek yalan olur. Ama sonuçlardan önemlisi bizim çocuklarımızın gelişmesi. Biz bugün maça baktığımızda biz A takımdan yukarıdan istendiğinde oraya kaç tane oyuncu veririz? Çocuklarımız gelişiyor mu? Bizim için öncelikli bakış açımız bizim böyle. Ve olaya gerçekten böyle bakıyoruz. Ha, galip geldiğinde tabii ki takımımız ekstra seviniyoruz. Ben bugünkü skordan, oyundan bilhassa ikinci yarıda çok güzel oynadı bizim takım. Oyundan ve skordan dolayı Memiş Hocam'ı, ekibini ve çocuklarımı kutluyorum. Şu anda U19'umuz gayet güzel gidiyor. Gelişmeler de iyi. İnşallah yukarıdan istediklerinde bizi mahcup etmeyecekler. O hale geliyorlar.
Değil mi? Bu da onların geliştiğini gösteriyor hocam. Alınan sonuçlar da futbolcuların değil mi? Geliştiğini, belli bir seviyeye geldiğini gösteriyor.
Tabii tabii, yani alınan sonuçlarla tabii oyun da paralel gidiyor aslında.
Ha, evet.
Yani gelişmelere baktığımızda tabii o gelişmelerin neticesinde sonuç da güzel geliyor. Ama dediğimiz gibi öncelikle biz o gelişmeleri görmek bizi çok memnun ediyor. Hakikaten çocuklar bir tık bir tık böyle katarak üstlerine gidiyorlar. Allah yollarını açık etsin. Biz de onların her zaman yanındayız.
Evet hocam, yönetimin de gelmesi, burada olması onlara bir güç verdi değil mi? Bugün ne dersiniz?
Tabii ben ona da değinelim. Çok güzel bir şeye temas ettin. İşte Recep Dayı As Başkanımız buradaydı. Fethi Akçam Başkanımız buradaydı. Taner Atilla Başkanımız, Ahmet Yöneticimiz, İsmet Bey buradaydı. Yani yöneticilerimiz de komple buraya gelmesi ayrı bir şevk veriyor takımımıza. Çocukları heyecanlandırıyor. Onların istek ve arzularını yukarılara çekiyor. Bu anlamda da ben hepsini her zaman buraya bekliyorum. Bugün çok güzel bir, o anlamda da müthiş bir güzellik vardı.
Her şey güzel değil mi hocam? Hava güzel, ilgi güzel, sonuç güzel.
Allah'a şükür. Gerçekten bugün her şey güzeldi yani. Bu güzellikler artarak devam etsin inşallah.
Teşekkürler.
Temennimiz bu.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.